on gündür üzerine çalıştığın işi tek cümleyle çöpe atan bir müşteriyle çalıştın mı? Freelance çalışan sanatçılar için bu en tehlikeli senaryolardan bir tanesi. Çünkü müşteri ne istediğini bilmiyorsa bedelini sen ödüyorsun. Ben İbrahim, oyun ve animasyon sektöründe çalışan bir konsept artistim. Ve bu hatalar sana zaman, para ve motivasyon kaybettirir. Parça başına çalışıyorsan ve iş ilerledikçe her şey değişiyorsa aslında onların kararsızlığını sen finanse ediyorsun. Peki ne yapmalı? bir. Kontrat şart. İş onaylandıysa ve sonra değiştiyse ek ücret alınacağı açıkça yazılması gerekiyor. iki. Referanssız iş yok. Stil, renk, ışık, hatta bu konuda anlaşamıyorsanız yapay zekadan bir şeyler üretip onun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Bu sadece seni değil, onları da kurtarır. Üçüncüsü, parça değil, süre üzerinden düşün. İşin kaç saat süreceğini hesapla, onun üzerine yüzde elli belirsizlik payı ekle. Yoksa fiyat değil, kumar oynuyorsun. Stüdyolarda net insanlar çalışmayı sever. Zaman kaybettirmeyen sanatçılar çalışmak ister ki sonuçta onların da arka planda yetiştirmesi gereken bir deadline'ları var. Tam da bu yüzden profilimde hem çizimle hem de sektörle ilgili bilgiler paylaşıyorum. Beğenmeyi ya da takip etmeyi unutma. Çünkü burada birlikte büyüyen bir topluluğumuz ortaya çıktı. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.